Herkese merhaba. Biz bugün Asyoş'la Derinomlara geldik. Şimdi onlara top havuzu kurduk. Kaydıraktan top havuzuna düşüyorlar değil mi Asya? Evet. Asya atladı bile topları. Şimdi Derin geliyor. Derin de atlayacakmış toplara. Derin de çıkıyor kaydıraktan. Şimdi Derin de kaydı. Derin. Bu havuz senin havuzun mu? Çok güzel bir havuz bu, biliyor musun? Sırayla çıkacağız değil mi Asya? Şimdi Derin çıkıyor. Derin atladı <laughs> toplara. Şimdi Derin oradan kalk. Asya da geliyor. Üstüne düşmesin senin, tamam mı teyzeciğim? Bak Asya dikkatli ama dikkatli kay. Dikkatli kay, Derin'e çarpma, tamam mı? Hadi bir, iki. Atlama öyle, hayır düşersin öyle, canın acır, atlayamazsın. Atlayamazsın öyle, canın acır. Atla o zaman, atla bir canın acısın gör. Tamam mı? Heh, aferin, kay öyle. Kay bakalım. Nasıl kayıyorsun? Hop. Efendim. Tamam, topları dışarıdan atalım mı size? Topları dışarıdan atalım mı? Aa, aa, bak Derin atıyor dışarıdan. Sen de at Asya. Sen de at Derin'e. Sen de at, havuzun içinde biriktirelim mi topları? Topları biriktirelim mi havuzun içinde? Böyle mi oynayalım? Derin, Derin Asya dışarıdan top mu atıyorsun sen? At bakalım. At bir topunu. Bir göreyim nasıl. Kaydıraktan kaydıralım mı Derin topunu? Gel hadi buradan kaydıraktan kaydıralım, düşsün. Bak böyle yapalım, gel. Ver topu bana. Ver bir tane top, ver bana Derin. Bak bak. Ver bana. Ver bana Asya bir tane top. Bak bak bak, böyle kaydıralım mı kızlar? Bakın. Bakın hop kaydı. Bak şimdi Derin de Asya da kaydırsın, tamam mı? Kaydırsın. Bak kaydırıyor Derin. Bir, iki. Asya da kaydırsın şimdi. Asya sen de kaydır. Ka- Önce topu kaydır. Kendini mi kaydıracaksın? Ben topu kaydır dedim Asya sana. Hadi gel kaydır o zaman, tamam. Kay. Kay sen de. Kay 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 kay. Şimdi Derin de kaydıracak. Önce topu kaydırıyor Derin. Kaydır Derin topunu. Hadi. Ay. Bakın bir şey söyleyeceğim size. Ben size ne atıyorum. Bak bak Asya. <gasps> Bak. Havuza dışarıdan top gönderdim. Ah, <laughs> Derin nasıl atladı havuza. Derin. Sen de atla o zaman Asya. Hadi bir de seni göreyim. O zaman ikiniz birlikte atlayın Derin. Hadi Asya da çıksın öyle. Hadi Derin geliyor. Derin bir, iki, üç. <laughs> Bu kızlar çok güzel atladılar. Ay, ay Derin atladı yine havuza. Asya sen de gir havuza. Sen de gir. Bir girin, bir içinde bir topları birbirinize atın, bir görelim ya. Derin otur sen de içine havuzun. Asya da otursun. Asya da otursun bir.
Hadi şimdi topları atın birbirinize. Topları atın birbirinize. Derin sen at. Sen ay Derin yine atladı. Derin yine atladı. Asya at sen de topu. Ay niye bir şey söyleyeyim? İkiniz de girin. Ay Derin ama kafanı çarparsın. Tehlikeli öyle. Tamam mı? Dikkatli birazcık yavaş atlayalım. Tamam mı Derin? Birazcık yavaş atlayalım Asya. Ne yapıyorsun? Ay! <laughs> Asya da atladı. Derin de atladı. Çok güzelmiş değil mi kızlar? Cici kızlar. Bu kızlar çok güzeller. Efendim? Evet geçmiş anneciğim. Asya ağzını çarptı ama geçti değil mi Derin? Sen öptün mü Asya'yı Derin? Bakayım nasıl öptün bir göreyim. <gasps> Benim kızlarım. Aferin size. Hadi kay bakalım bir daha. Kay bakalım. Hadi bir daha kay. Hadi kay bakalım sırayla. Asya önce kay şimdi sen. Derin de kayacak tamam mı? Hop Asya düştü. Şimdi bir dakika Derin de kayıyor şimdi. Hop bir de kızacaksın eşeğe. Sen bin. Bir şey söyleyeceğim. Evet. Bir aa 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 bir şey söyleyeceğim. Bisikletini al Derin. Sen bisikletini al. Koş koş yakala bisikletini. Koş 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 koş. Derin de bisikletini alsın. Derin de bisikletine binsin o zaman. Şimdi sen bisiklete mi binmek istiyorsun? Ama sen eşeğe binmek istemiştin. Derin bisiklete binmek istemiştin. Aa, aa ikisi birden bindiler ya. Sür o zaman Derin bisikletini göreyim. Sür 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 sür. Sür hadi git bakalım. Ay ay ikisi de düştü. İnanmıyorum bu kızlara ya. İkisi de düştüler. Orada bir tane de araba var. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Kızlar öyle değil. Sırayla binmemiz gerek. Ama kavga etmeden. Ama kavga etmeden kızlar böyle oyun olmaz. Böyle oyun olmaz lütfen. Derin sırayla bineceğiz değil mi? Asya da binecek, Derin de binecek. Bir şey söyleyeceğim size. Bir beni dinler misiniz? Bir beni din- Arkada bir tane de araba var. Onu da alalım mı? Asya şimdi bir de Derin binsin. Ama böyle hoppala. Bir de bisik- araba var değil mi? Bisiklete Derin bindi. Sen de o arabaya bin o zaman. Sen de arabaya bin. Bin arabaya. Ay, ay buna da Asya binsin ama. Düt dütü de bas. Bak şimdi ama sen bisiklete binmek istemiştin Derin. Ama Derin sen bisiklete binmek istemiştin. O zaman bir şey söyleyeceğim. Asya, Derin arabaya binsin sen bisiklete bin tamam mı? Hadi gel sen bisiklete bin, Derin arabaya binsin gel. Gel Asya. Şimdi bırak arabayı Derin'e. Ama kızlar böyle olmaz. Bir şey Asya itmeden, hayır birbirinizi itmeden. Bir şey söyleyeceğim ya. Ben tamam bisikleti de getiriyorum. İkiniz yan yana bineceksiniz tamam mı? Derin sen Asya'yı öyle it o zaman. Asya'yı sür öyle.
Tamam Derin bin. Sen de gel bisiklete bin Asya. Gel sen de bisiklete bin. Gel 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 gel. Sen de al bakalım bisikleti. Biz de bisiklete binelim. Yavaş yavaş koşmadan düşersin. Tamam sen de gel. Sen de gel bisikletle gel. Gel sen de bisikletle. Bak Derin de arabasına bindi. Arabasını sürüyor Derin de. Sen de gel bisikletle Derin'in karşısına. Gel gel gel. Derin döndü bak gidiyor. Sen de yakala Derin'i. Yakala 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 yakala. Sen de Derin'i yakala. Koş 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 koş. Gene top havuzuna gireceğiz sonra, tamam mı? Hadi gidin bakalım. Gidin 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 gidin. Bak Derin de sürüyor arabasını. Asya da motorunu sürüyor. Aferin bu kızlara. Barıştılar değil mi bu kızlar? Barıştılar. Evet, anlaştılar şimdi. Küs değiller artık. Aferin benim kızlarıma. Sür bakalım. Sür sür sür. Sür Derin, sen neredesin? Göre ah, geldi Derin de. Derin de geldi. Ay kaza yaptılar bunlar. Kaza mı yaptınız siz? Dön Asya sen de dön. Dön motoruna dön. Şimdi Derin seni yakalayacak. Hadi Derin. Yakala Asya'yı. Yakala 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 yakala. Çarptı. Ama ayağın yetişmiyorsa sen yerden ayaklarınla sür Asya kendini. İttir. Ha öyle ittir kendini. Bak Derin de arabayla öyle ittiriyor kendini. Bak. Bak Derin de öyle ittiriyor. Aferin benim kızlarıma. Aferin bu kızlara ya. Bravo onlara. Bravo. Hadi bakalım sürün. Sürün bakalım.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Tamir edemedin mi? Hani tamirci olmuştun sen. Tamir ede. Bak bir de burada mutfak var. Mutfaktaki bebekleri gördün mü? Ay bütün tekerleri çıktı. Asya bu mutfağı gördün mü sen bak. Bak bu mutfağa. Bak mutfakta bebek var, tencere var. Yemek mi yapılıyor bu mutfakta? Derin bu mutfakta yemek mi yapıyor Asya? He? Sen de yapacak mısın? Sen de yap. Ay.
Hayır.
Ama neden hayır Derin? Beraber oynuyorsunuz. Hayır öyle bir şey yok. Ama Derin alıp gidiyor mutfağa. Asya sakın. Asya sakın. Sakın. Tamam beraber oynayacaksınız. Derin bırakacak. Derin beraber yemek yapın olur mu Asya'yla?
Beraber yemek yapalım mı? Hayır.
Aa, aa Asya beraber yapalım mı dedi. Derin hayır diyor. Git sen de Derin'in yanına. Derin beraber oynayalım arkadaşım de.
Arkadaşım beraber oynayalım.
Hadi Derin. Beraber oynayın benim kızlarım, tamam mı? Beraber yemek yapın olur mu? Bak buraya koyalım bu mutfağı. Gel ver Derin buraya bırakalım. Kızlar ama o tekeri niye çekiyorsunuz birbirinizden? Öyle olmaz. Asya. Aa, bütün mutfak malzemeleri yere döküldü Derin bak. Bütün tencereler yere döküldü, tabaklar. Nasıl olacak öyle? Öyle olmaz ama bakın lütfen. Asya çekiştirmeyin.
Kızlar kavga ediyor. Şimdi biz arabayı tamir ettik, tekerini taktık. Deniz sen de gel bisikletine bin, al. Al sen de bisikletini, al bisikletini. Hoppala düşmeden. Sen de bisikletini al. Sen de bisikletine bin Derinciğim. Hadi. İkiniz de, ikisine de binin. Aferin size. Aferin bu kızlara. Hadi sürün bakalım. Tamam, Asya da bisiklete binsin. Derin de arabaya binsin. Hadi gelin. Hadi böyle aferin size. Gel bakalım Asya gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Süremedin mi Asya? Süremedin mi? Gel ayaklarınla it kendini yerden. İt kendini, gel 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 gel. İt kendini yerden, gel gel getir. Tabağında gel şimdi yemek yapalım biraz gel. Gel gel gel. Bu tencerenin içine koy, otlardan koy biraz. Gel buradan otlardan al. Bak yerden al buradan çim. Gel bak buradan böyle birazcık alalım, bu tenceremizin içine koyalım. Gel karıştır şimdi sen onu. Gel karıştır, yemek yap. Derin sen de o tencereyi al. Sen de al. Bak Asya bir şey söyleyeceğim. Karıştır istersen sen de yemeğini pişir ocakta, tamam mı? Asya sen de al hadi. Al bakalım. Tamam yeterli bence Asya. Koy tencereni şimdi ocağa. Ocağa koy mamanı. Gel. Gel anneciğim. Ocağa koy mamanı. Koy koy koy. Gel. Gel. Yemek yap şimdi, karıştır biraz. Karıştır. Karıştır bakalım. Ah ondan da dök biraz içine. Dök dök dök. Dök bakalım. Aferin. Bakayım nasıl oldu yemeğin, getir bana. Getir bakalım nasıl olmuş yemeğin, pişti mi? Ah, yemek yere döküldü. Asya.
Şimdi yapacağım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Onları toplayacağız, tekrar koyacağız içine. Topla bakalım. Yemek yapacağız bu kızlarla, değil mi kızlar? Değil mi Derin? Asya ile beraber bir tane tencere Asya'da var, bir tane de Derin'de var.
Ben yiyeceğim.
Haber mi vereceksin babana? Baban görüyor Asya seni. Gel. Gel ama biz yemek yapıyoruz Derin'le. Sen de bizim yanımıza gel. Değil mi Derin? Hadi yap yemeğini sen Derin. Ben tadına bakacağım yemeğin. Nasıl yemek yapıyorsun bir göreyim ben. Sen de mi gideceksin? Bakalım. Atla bakalım top havuzuna. Gir bakalım. Derin de gel. Beraber girin. Hadi beraber top havuzuna giriyorsunuz ama. Hadi bakalım.
Beraber değil.
Tamam hadi beraber girelim. Gel bakalım. Hoppa. Derin de giriyor şimdi. Derin de Asya'nın yanına giriyor. Hadi gir bakalım. Tamam olsun, Derin çıkarmış istersen. Sen de giymek istiyorsan giyebilirsin Asya. Sen de istiyorsan giyebilirsin istersen. Tamam bence de oynayın o zaman. Hadi kaydıraktan da çıkın. Kaydıraktan da kayın bir daha. Kay bakalım. Sırayla, tamam mı kızlar? Düşmeden dikkatli.
Aa, ama Derin şimdi Asya kaysın sonra da sen kay, olur mu? Düşer ama öyle. Derin Asya it düşer öyle itersen. Şimdi gel sen kay Derin. Gel sen kay şimdi hadi. Hadi kay bakalım şimdi de sen kay. Bir, iki, üç. Bye. Asya bay bay. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.